Nasıl geçti ya? Bu ne neşe?
Güzel.
Heyecandan Kırmızı Oda'yı bekliyoruz.
Bugün mutluyuz.
Haberleri bekliyoruz.
Ha evet. Şimdi çağrılmayanlar var.
Evet.
Duygu tahmin etmiştin, çağrılmam demiştin.
Evet.
Hani belki Serhan abla kardeş.
Evet, evet.
Beyler bu arada merhaba. Merhaba. Gürkan hoş geldin evimize.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim, alıştın mı?
Alıştım. Sıcak bir ortam. Arkadaşlar yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
İyi, çok sevindim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bir de hızlı geldim bakalım, burada dedikodu bekleyen çok. Kazanı kaynatacağız beyler. Şimdi sabah tahmin görevini yaptığımızda önce Cansel'e sordum, Eser dedi. Bu banko, bunu bir söyleyelim. Evet. Cansel'le Eser birazdan beraber vakit geçirecekler. Bu cepte. Ayça'ya sorduğumda biraz burularak sordum tabii. Çünkü aylardır alışmıştım onun vereceği isme ve bunun doğru çıkmasına. Ayça bir isim vermek zorundaydı. Belki Serhan eski abiliğine geri döner diye onun adını verdi. Olmadı. Bugün çağrılmayan gelin adaylarından oldu. Dani, bak bu kilit işte.
<laughs> Onu merak ediyoruz.
Bu kilit.
Onu en
Dani'yi kim çağırır demiştim.
Allah Allah. Dur.
Tankut'un çağıracağına kesin gözüyle bakıyordum.
Evet.
Tankut zaten Dani dediği an ve Dani de Tankut dediği an öğleden sonrayı beraber geçirecekler, öyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Görüşmek isterse tabii.
Ama Dani, Tankut demedi burada.
Demedi. Evet demedi.
Gürkan dedi. Şimdi Tankut Dani'yi çağırdı. Evet.
Tahmin ettik zaten Tankut'un çağıracağını.
Eğer Dani Tankut demiş olsaydı baş başa Dani ve Tankut olacaklardı bugün. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Ama Gürkan da sabah kahvaltıda sinyal verdi. Hani çağırabilir filan. Çünkü elektrik enerji aldığını söylemişti. Bakışlarından.
Çağırabilirdi.
Evet.
Çağırsın.
Evet.
Ama Dani Tankut deseydi, Tankut zaten istikrarlı gidiyor birkaç haftadır ve hep Dani'yi çağırıyor. Dani de Tankut'u. Yani beraber öğleden sonra vakit geçirme şansları ve olasılıkları çok çok yüksek Tankut dediği an. Ama Dani böyle kullanmadı.
Hı hı. Evet.
Gürkan dedi.
Evet.
Ve Gürkan onu çağırdı.
Şimdi <laughs> tahmin ettik.
Ve böylece ne oldu?
Gürkan'la geçirecek.
Öğleden sonra Dani ile Gürkan vakit geçirecek.
Helal.
Peki Dani ne oldu? Yani sen akıllısındır. Sen Tankut'un da seni çağıracağını biliyordun. Öğleden sonra Tankut'la olmak istemedin mi?
Son zamanlardaki Tankut'la alakalı analizlerimi arkadaşlarımla paylaştım.
Burada paylaş, erkekler evi de duysun.
Ki bugün Kırmızı Oda'da da söyledim Tankut'a. Aslında herkesin bana yönelttiği soru şu arkadaşlarım tarafından. Burada 8 haftadır Tankut sende istikrarlıydı hep.
Sen Tankut'a yönelmedin, elendin. Sonradan analiz edip Tankut'u tanımak istiyorum deyince Tankut sende istikrarlı olmamaya başladı. Hatta 3 gelin adayı kriterleri içinde kaldı ve sende net olmadı. Neden diye hep soruluyor bana. Ben de bu konudan muzdaribim aslında.
Ha, ama belli etmedin. Gayet böyle cool davrandın, serin kanlıydın.
Evet, analiz ettim. Aynen öyle. Tankut'un birkaç burada çıkışları rahatsız etti beni. Özellikle en sonları. İşte tamam biz bir aşk yaşamıyoruz, bir ilişki yaşamıyoruz ama burada her an her şey olabiliyor ve ağzımızdan çıkan her kelimeyi biz düşünerek konuşmak zorundayız.
Evet.
Bunu senin paylaşman burada herkesin içinde diğer arkadaşların otomatikman bana yönelmesini sağlıyorsun.
Tamam. Peki. Senin bu açıklamalarına devam edeceğiz.
Hı hı.
Ama önce hani daha içten dostlarınla dertleşirken Tankut'la ilgili söylediklerim var, bir bakalım.
Tamam. Benim yaşadığımı anla. Kuyruk acım var. Ya ben seni anlamak zorunda değilim ki arkadaşım ya.
O zaman doktora gitseydin, psikiyatriste. Buraya niye geldin?
Ben senin yaşadıklarını yaşamak zorunda değilim ki.
Ben buraya sen bana ders ver diye gelmedim
Ha?
Dani,
deseydin.
Bak yemin ediyorum ki aynen psikolojisi bozulmuş.
psikiyatriste gitseydin yavrum, orada tedavi olsaydın. Niye bizim de psikolojimizi bozuyorsun?
Ve ben Serhan'dan dolayı bana karşı bir inat yaptığını artık anlamaya başladım.
Kesinlikle.
Anladın mı? Çünkü neden biliyor musun? Ne fark ettim? Dans ederken falan ben hep böyle Serhan'ın gözüne bakıyordu. Burada oturuyordu ya Serhan.
Aa.
Bir şey yapıyor, bir şey söylüyor Serhan'a bakıyor.
Sen mi? Ben mi?
Beni öpüyor ya.
Ben böyle bir şey hiç sezmedim ya.
Ha, oh canıma değsin. Dani ile şimdi ben ilgileniyorum.
Gerçekten mi?
Artık Dani seninle ilgilenmiyor gibilerinden yaptığı için anladın mı? İnsanlara mal veriyor. Ve bu yüzden siz öyle düşünüyorsunuz.
Ay Serhan da zaten Tankut'u kıskanacaktı.
Ya benim anlamadığım şu, ben arkadaşım burada Serhan'la bir ilişki yaşamadım. Ben ona aşığım, ölüyorum, bitiyorum demedim.
Nikahından ayrılmadın.
Ve onun burada yaptığı zaten son gala gecesi beni çıldırttı. İkinci Ceyda vakası dedi. Ne alaka? Ne alaka? Ben sana bir kere seni seviyorum demiş miyim? Sen kimsin ya? Prens misin sen? Hakikaten bulunmaz Hint kumaşı sanmaya başladı Serhan. Ve konuşurken bile sinirlerim artık yani çok geriliyor.
Hem Tankut'a hem Serhan'a da.
Serhan'la alakalı hiçbir şekilde bir şey duymak istemiyorum ama bu Tankut'un yaptığı da artık beni çileden çıkartıyor. Size diyorum ya, Tankut'un inat uğruna benle tanışmaya gittiğini düşünmeye başladım.
Anlatabildim mi?
Neden? Çünkü Murat Mehtap'la geçen gitmiştik ya erkekler evine.
Hı hı.
Orada Murat Mehtap'a bir hediye veriyor, tişört. Ondan sonra Tankut da bana diyor ki bak işte diyor bir gün diyor biz de ilişki yaşarsak böyle sürprizler yaparız birbirimize.
Yani bal çalıyor.
Hani illa söylüyor bak biz seninle beraber değiliz ha.
Ha.
Ha ola ki bir gün ne oluyor ya?
Bal çalıyor.
Sen Tankut'un her dediğine de gıcık olmaya başladın böyle.
Gıcı, evet. Çünkü hakikaten böyle nispet yaparmış gibi davranmaya başladı.
Tankut ne diyorsun bunlara? İnat mı yapıyorsun?
Ben mi ne diyorum?
Evet.
Vallahi Seda Hanım söyleyecek çok şeyim var da sessizlikte de kalabilirim bu konuda. Çünkü söylemeye başlarsam bayağı uzun konuşacağım.
Kalma, yok sessiz kalma. Bence bunu çözelim. Ben çünkü Dani'ye bir yerde hak veriyorum. Sen evet bir şeye başladın. Hep tanımak dedin. Ama hiç ilerlemedi o tanımak. Adına asla ilişki koymadın. Dani istediğini tanısın dedin. Ben de geleni tanırım dedin. Ve çok rahat tuttun. Ve bu 3 hafta içerisinde de bu ipleri bir sıkmadın. Yani şimdi ben bir kadın olarak anlayabiliyorum burada Dani'yi.
Evet.
İnat mı değil mi kısmını bilemiyorum. Onu da sana soruyorum.
Benim bu şekilde davranma sebebim zaten şu anda bulunduğum durumu zaten bundan 2 hafta 3 hafta önce görebilmemden dolayıdır. Benim çizdiğim her şey strateji diye eğer bunu adlandırırsanız bugün zaten inanın taşı taşına uymuş durumda. Eğer bugün benim karşımda beni tanıma amaçlı gelen bir insan ve beni hakikaten bu kadar seyredip gelen bir insan var ise, bu insanın bana karşı hakikaten samimi bir şekilde duyguları var oldu ise bugün zaten benim durumum ve Dani'nin durumu çok farklı yerlerde olurdu.
Peki Tankut bir şey soracağım. Sen biraz daha teslim olsaydın, sen biraz daha Dani'ye sahip çıksaydın, sen biraz bu işin adını ilişki koysaydın belki Dani farklı olurdu. Yani strateji diyorsun.
Ya öyle bir şey yok Seda Hanım, öyle bir durum yok.
3 hafta oturup bekleme bir strateji mi?
Ben eğer karşımdaki Dani'den bugün yeni gelen arkadaşımız Gürkan diyor ki ya ben elektrik aldım senden, sen benden işte hoşlanıyor musun? Dani ona evet ben de senden elektrik aldım falan fişmekan.
Ama tabii ki bu kadar basit ifade edilmiyor bunlar. Yani elektrik alıp vermek öyle bitmiyor.
Benim için bunun eğer gerçekçiliği varsa bugünkü ilişkimiz zaten farklı bir yerde olurdu.
Yoğun bir şey var yani.
Sonuçta bu sırf benim aman işte Dani'ye böyle tamamen kendimi bırakıp olmuş olmamdan veya olmamamdan dolayı kaynaklanan bir durum değil. Bu durum sadece Dani'nin kendi yarattığı bir durum. Dani'yi gerçekten bu tanıma içerisinde, yani bir 10 hafta içerisindeki son 3 haftada tanımaya başladım. İlk defa beraber zaman geçirmeye başladık. Onun dışında zaten Dani'yi ben sadece burada gelinler evinde olan başka bir aday olaraktan görüyordum. Yani bir samimi olma ihtimalimiz zaten doğmamıştı.
İşte o 3 hafta boyunca da ilerlemedin ama Tankut'cum. Belki Dani ondan yakınıyor. Ben Duygu'yla konuşurken ki konuşmasına istinaden bunu çıkardım. Biz kadınlar biraz sahiplenilmeyi istiyoruz zaman içerisinde. 3 hafta da çok kısa bir süre değil. Hakikaten bu işin adına da asla ilişki demedin.
Şimdi Seda Hanım şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bir de 2,5 aydır bekliyor Seda Hanım.
Çok özür dilerim. Eğer bakarsanız yaşanmış olanlara, acaba ben Dani'yi hareketlerimle sahiplenmiş miyim, sahiplenmemiş miyim? Onu görebilirsiniz. Eğer sadece sözlerde olması gerekiyorsa bunların,
Kim? Tankut. Hiçbir zaman da eve geldi bırakmıyordu. Bize bile selamı kesmişti yeri geldiği zaman. Şimdi orada doğru konuşsun.
Yeteri kadar samimiydi.
ne oldu?
Samimiydi.
Biz sana inanıyoruz, sen yeteri kadar samimiydin.
Tabii şurada bir şey seyredeceğimiz zaman minderi alırdı, dizinin dibinde otururdu.
Sürekli dibindeydin zaten, daha ne yapacaksın?
Eğer ben samimiyetsizlik yaptıysam davranışlarımla, lütfen o zaman zaten siz beni burada,
Bahçeye çıkartırdı filan. Sahiplenmiş gibi konuştun.
Bir şey daha soracağım.
yani sonuçta
Tankut bugün Gürkan'la Dani'nin hem kahvaltıda yaşadıkları Çünkü kahvaltıda biz sinyalini almıştık onun Dani'yi çağıracağının. Dani de almış belli ki.
Evet.
Hem de daha sonrasındaki yorumlarım acaba yani Gürkan'ın eve gelince seni etkiledi? Yani geçen hafta yakınmıyordun Dani'nin davranışlarından.
Seda Hanım, beni etkilemesi tabii ki beni etkiledi. Şimdi istikrarsız gözüken Tankut aslında istikrarından hiçbir zaman sapmadı. Dani'ye olan duyguları evet ilk başta birazcık daha yoğundu. Çeşitli kırılmalardan dolayı birazcık daha o duygular bastırıldı. O duygular tekrardan geri çıkarken böyle bir Gürkan vakası yaşanıyor. Yani sonuçta benim anladığım gerçekten Dani'nin içinde bana karşı bir duygular beslemediğidir. Beslemiş olsaydı zaten bu duyguları ya da elektriği ben şimdiye kadar görmüş olurdum. Madem ki burada Gürkan'la beraber bir elektrik çıktığını, ona karşı bir şeyler hissettiğini söylüyor. Onun mutluluğu benim mutluluğumdur. O yüzden yani bu konuyu daha fazla tartışmaya gerek yok.
Peki
Yok, boş ver.
Gözüken köy zaten her zaman söylüyorum kılavuz istemez.
o zaman ben
Zorla da güzellik olmaz.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.